Şimdi siyasetin gündemine bakalım. Bunun için Haber Global Ankara Haber Müdürü Hasan Uylaş bizimle birlikte bu sabahta. Hasan, günaydın.
Günaydın Sultan, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Dün seçim sonrasında AK Parti ilk grup toplantısını yaptı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sonuçlarını değerlendirdiğini gördük grup toplantısında. Ee, en önemli cümlesi belki de biz bitti demeden bitmez dedi. Büyük de alkış aldı grup toplantısında Erdoğan'ın bu ifadesi. Neler söyledi? Hem seçime dair mesajları ne oldu? Onun dışında yine Gazze'ye dair bazı açıklamaları, dikkat çeken ifadeleri oldu. Erdoğan'ın mesajlarını aktar lütfen bize.
Sultan, yaklaşık bir saat kürsüde kaldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. İki başlıkta özetledi aslında konuşmasının geneline. Büyük bir çoğunluğunu da zaten yerel seçim değerlendirmesine ayırdı. Yine Gazze konusunda önemli mesajları vardı. İç siyasette başlayalım dilersen. Ee, özellikle yerel seçimler sonrası AK Parti'yi yıpratmaya yönelik bazı eleştiriler vardı. Bir anlamda bu eleştirilere yanıt verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Ee, yine AK Parti'ye yönelik eleştirilere de bir anlamda cevap veriyor. Öz eleştiri maskesi altında hırpalamaya kalkışanlara da asla müsaade etmeyeceğiz ifadesini kullandı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan yine yerel seçimin genel bir değerlendirmesini yaptı. AK Parti'nin teşkilatlarıyla birlikte e, meydanlarda kurulduğuna dikkat çekti ve Cumhur İttifakı'nın bu seçimlerden alnının akıyla çıktığına dikkat çekti. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii yerel seçimlerde Hatay konusu çok tartışılmıştı. Hem aday belirleme sürecinde hem de e, özellikle seçim sonrası Cumhuriyet Halk Partisi zaten e, özellikle Y S K'ya yaptığı müracaatlarla birlikte Hatay konusu hiç gündemden düşmemişti. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Hatay'a ayrı bir parantez açtı. Hatay'la aramızı bozmak için uğraştılar. Sosyal fay hatlarımızla oynamaya kalktılar. Ana muhalefet partisinin Hatay iradesine gasp etmeye girişimi son ana kadar devam etti. Ölülere oy kullanıldığı gibi akla ziyan yalanlar söylediler. Y S K bu heyecanlara karşı son noktayı koydu. Bize güvenen diğer şehirlerimize layık olmak için her zamankinden fazla çalışacağız ifadesini kullandı. Bir anlamda Hatay tartışmalarında da nokta koydu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii e, hedefinde muhalefet partisi vardı. Özellikle e, C H P'nin yıllar sonra seçimlerden birinci parti çıkmasıyla birlikte e, bir anlamda bir taraftan erken seçim tartışması devam ederken e, diğer taraftan da iktidar sorgulanmaya başlamıştı. E, bir anlamda bu eleştirilere de yanıt verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kabinenin görevinin başında olduğuna dikkat çekti. Yine konuşmasında e, değişim mesajı verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ki özellikle yerel seçimler sonrası yaptığı ilk değerlendirmede yine özellikle seçmenden verilen mesajın alındığı noktasında bir beyanı vardı. Bu açıklamasını tekrarladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Milletin talepleri ve tenkitleri doğrultusunda kendi bünyemizde gerekli değişimi gerçekleştirecek ve daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz ifadesini kullandı. Bir anlamda hem teşkilat içerisinde hem de kabine içerisinde değişim mesajı verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yine erken seçim tartışmaları ki özellikle yerel seçim sonrası sıkça dillendirilmeye başlamıştı.
Bu tartışmalara da nokta koyuyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Seçimin olmadığı dört yıl içerisinde enflasyonla mücadelemizden zaferle sonuçlandıracağız ifadesini kullandı. E, zaten özellikle e, hayat pahalılığı ve emekliler konusu AK Parti'nin seçim kaybetmesindeki önemli faktörler olarak dikkat çekiyordu. E, bir anlamda enflasyonla mücadele konusunda kararlılık mesajı veriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii e, dış siyasete baktığımızda Gazze konusu e, siyasette belki de son dönemdeki en dikkat çeken tartışmalardan bir tanesi. E, Türkiye kalıcı barış ve istikrarın sağlanması noktasında yoğun bir diplomasi yürütürken diğer taraftan da iç siyasette özellikle e, jet yakıtının satıldığı noktasında eleştiriler vardı. Bir anlamda bu eleştirilere yanıt verdi grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, özellikle Tayyip Erdoğan olarak tek başıma kalsam dahil Allah ömür verdikçe Filistin mücadelesini savunmaya, mazlum Filistin halkının sesi olmaya devam edeceğim ifadesini kullandı. Davos'taki çıkışını hatırlattı ve e, özellikle Hamas'ın bir terör olmadığı, terör örgütü olmadığını ve direniş hareketi olduğuna dikkat çekiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, yine e, özellikle e, az önce de altını çizdim. Sosyal medyada özellikle tartışmanın devam ettiği e, ticaret konusu vardı. Bu ticaret konusunda yanıt veriyor. Hiç kimse ve şahsıma ne partime Filistin meselesinde sorgulayacak kapasiteye de değildir. Bizim hayatımız Filistin'le anlam bulmuştur. Filistin'in kutlu emaneti her daim yüreğimizde taşıdık ifadesini kullandı. Yine Hamas'a yönelik eleştirilere de yanıt veriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, yine Türkiye'nin milli mücadele dönemindeki referans göstererek e, Hamas'ın bir e, milli mücadele sırasında kurulan Kuvayi e, Milliye'ye benzetmesinde bulunuyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, özetle e, özellikle dış politikada verdiği mesajla son bir not aktaralım. Hafta sonu da Hamas'ın siyasi büro şefinin İsmail Haniye'nin Türkiye'ye geleceğine dikkat çekti Cumhurbaşkanı Erdoğan özetle grup konuşmasında.
Hasan, bıraktığın yerden devam edeyim. Şimdi Hamas'ın siyasi büro başkanı İsmail Haniye Türkiye'ye gelecek. Hafta sonu Mısır Dışişleri Bakanı da Türkiye'yi ziyaret edecek. Ki Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Katar'da İsmail Haniye ile ateşkes ve rehine takası sürecini görüşmüştü. Türkiye'nin Gazze diplomasisine dair son durum nedir?
Süreç halen devam ediyor. Türkiye bir taraftan İran'la e, yine İsrail arasında e, tansiyonun düşürülmesi noktasında yoğun bir diplomasi yürütürken diğer taraftan da Gazze konusu yine Türkiye'nin öncelikli gündem başlıklarından bir tanesi. Sen de altını çizdin. E, dün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, Katar'daydı. E, Hamas'ın siyasi büro şefi İsmail Haniye ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede e, yaklaşık üç saat sürdü. Gazze'ye yapılacak insani yardımlar, ateşkes ve rehineler konusu Haniye Hakan Fidan görüşmesinde kapsamlı bir şekilde e, masadaydı ki Katar e, önemli bir kent. Özellikle yedi Ekim'den bu yana hem ateşkesin e, ateşkes müzakerelerinin yapıldığı e, ülke olarak dikkat çekiyor hem de e, özellikle rehineler, rehine takası noktasında İsrail'le e, yine Hamas arasında görüşmelerin devam ettiği ülkeydi.
E, bu anlamda önemli bir görüşmeydi. Yine Hakan Fidan Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'yla bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşme sonrası da ortak bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Fidan, Türkiye'nin Gazze'deki çatışmaların bölgesel savaşa evrilme riskine dikkat çekti bu basın toplantısında ki Türkiye'nin en büyük kaygısı yedi Ekim'den bu yana bölgesel bir savaşa sürüklenmesi noktasındaydı. Bu riske dikkat çekiyor Hakan Fidan. Diğer taraftan da İsrail Başbakanı Netanyahu'yu hedef aldı ve Netanyahu'nun savaş koltuğunu, savaşı koltuğunu korumak için kullandığına dikkat çekiyor Hakan Fidan. Yine kalıcı barış ve istikrarın sağlanması noktasında Türkiye her fırsattan her fırsatta iki devletli çözüm modelini sürekli dillendiren ülkelerden bir tanesiydi. Bu konuya dikkat çekiyor Hakan Fidan. Barış için iki devletli çözümünün önemini hatırlattı. Türkiye'nin bu amaçla ulaşmak için yoğun çaba sarf ettiğine dikkat çekiyor. Hamas aleyhine propaganda yapıldığını vurgulayan Hakan Fidan, yaptıkları görüşmeler, görüşmelerde ülkelere bu yanlışı, bu algıyı kırmak için de yine çalıştıklarına dikkat çekiyor Hakan Fidan. Tabii hafta sonu önemli iki ziyaretçi Ankara'da olacak. Türkiye'nin Gazze diplomasisi devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün grup toplantısında altını çizmişti. Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye İstanbul'da olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirecek. Bu görüşmede insani yardımlar, ateşkesin sağlanması ve rehinelerin durumu ele alınacak. Diğer taraftan da yine Mısır Dışişleri Bakanı Şükrü de İstanbul'da Hakan Fidan'la bir araya gelecek ki Mısır insani yardımların Gazze'ye ulaştırılması noktasında belki de tek ülke konumunda bir anlamda yardımlar bu ülke üzerinden Gazze'ye ulaştırılıyordu. Bu ziyarette son derece önemli. Yine Şükrü ile Hakan Fidan arasında yapılacak görüşmede hem kalıcı ateşkesin hem de özellikle İsrail rehinelerin durumunun da gündeme gelmesini bekliyoruz.